Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşımın verdiği hediye paketini açıyoruz. Ay. Arkadaşlar hadi açmaya başlayalım. Şöyle bir paket. Yılbaşı temalı hediyeler var. Gördüğünüz üzere böyle bir paket. Yapamamış, evde bandı falan olmadığı için. Açalım. Şimdi Advent Calendar yapmış galiba. Çünkü şöyle numaralandırmış. Evet. O zaman şöyle bütün numaraları çıkartacağım arkadaşlar. Zaten not var. Özel galiba. Bunu kendim okuyayım. Sonra size göstereyim belki. Özelse. Arkadaşlar özelmiş. Ve hepsini çıkartıyoruz arkadaşlar. Ama size göstermiyoruz. Neden? Çünkü göstermiyoruz. Neden? Çünkü göstermememiz lazım. Tamam. Şimdi ilk önce birinci paketten başlayalım. Bir buymuş. Ne çıkacak? Hadi bakalım. Nasıl bir paketleme şeklidir bu? Buradamış. Şöyle bir çok ihtiyacım vardı sime. Çok güzel yeşil sim varmış. Çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. İki numaraya bakalım. İki numaramız yok. Bu galiba dört numara. Hatırlamıyorum numara. Ha, iki bu. Açalım. Boş bir kutu yollamış. Galiba eşyalarımı koymak için birazdan eşya çıkacak galiba, bilmiyorum. Bir anlamı vardır. Üç bu. Açalım. Kesin kalem. Bilmişim. Mor kalem çok güzel. Ee, ne deniyordu buna? İşte bir tane kalem. Marker kalem. Bu dört. Bunu numaralandırmamış ama dört diye yapacağım. Bakayım dört var mı? Aynen dört yok. dört yok. Bu dört. Aa, buradaymış numarası. Ben görmemişim. Şöyle gri bir kalem. <gasps> Çok ihtiyacım vardı. Green bitmişti arkadaşlar. Markalarımın e, bazıları bitti ve green bitmişti. Çok ihtiyacım vardı. Acayip iyi. beşi açmak istiyorum. beş bu.
Oh my god. Çok tatlı bir resim. Çok tatlı. Bir tane daha resim. Ya çok yiyeceğim. Şu detayı. Bir tane de hediyemizi koymuş. Şöyle bir bilezik. Şu arasında bir çiçek var. Hilal ve Lidya. Şöyle Hilal ve Lidya'mız varmış. Sonra bu da altı. Bu ne anlamadım. Çok küçük. Toka. Bakım tokası, böyle bakım yaparız diye. Şöyle kurdeleli bir toka. Yedideyiz. Bu ne ya? <gasps> İnanamıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar hep istiyordum. Ya. Ya çok güzel. Bunu çok istiyordum ben. Bakın hani böyle batırmaya çalışıyoruz ya. Batmayan. Bakın ben batırdım ama. Ay ben batırıyorum ya. Sallayın arkadaşlar. Bakın batıyor. Bakın bakın. İçinde içinde. Ben de ben de ben batırdım. Çok güzel. Yine böyle bir rulo yapmış. Bu arkadaşın şeker hastası galiba. İsmi Fatma, hatta kanalı var arkadaşlar. Rose diye. O kanala abone olun. <gasps> Ay bu kadar da heyecanlı. Çok istediğim bir şey. Anahtarlık şeysi. Ama anahtarlık kopmuş ve ben bunu oyuncak olarak kullanırım. Gerçekten böyle oyuncaklara ihtiyacım vardı çünkü. Oyuncaklarımın hepsi kırıldı. Şöyle. Çok güzel. Bayıldım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Çıkan eşyaları hemen iki dakika dizip göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like attığınız için çok teşekkürler. Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olun. Like atın. Bitti. Arkadaşlar çanta hazırladım. Bu çanta hazırlık videosu da gelmesi istiyorsanız abone olun. Eğer abone olmazsanız nanik geliyor, nanik nanik geliyor. Beş kardeşi, bakın beş kardeş. Böyle bir beş kardeşimiz var. Beş kardeş gelir. Evet arkadaşlar abone olun. Az önce dediğim için beş kardeş gelmesi istemiyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bitti. Bay bay.